Niye o kadar sinirli bakıyorsun? Nasıl bakmamı istiyorsun Terminator? Nasıl bakayım? Resmen bizi içeride tuttun haksız yere. Resmen bizim hayatımızı çaldı. Ve bizden kuru bir özür bile dilemedi. Hani ya? Özür mü dilemedim? Ne için özür dileyeceğim kızım? Allah Allah. Siz her türlü bu muameleyi hak ettiniz yani. Şüpheli konuma düşürdünüz kendinizi. Benlik bir şey yok ki. Şuna bak Terminator. Hala kibir ve ego yapıyorsun. Ve hatalarını kabul etmiyorsun. Sen ailemiz için yüz karasısın var ya. Bizi resmen bu hayvanla bir gördün içeri attın. Bunu unutmayacağım Terminator. Bunu asla unutmayacağım. Unutmayacağım Kaos. Ya Ponza tamam abartma. Kardeşimin bir suçu yok. Ne yapsın? E yani hayır da dememiş olabilir bazı şeyleri. Ben ona kızmıyorum. Sıkıntı yok Terminator. Ne demek kızmıyorum ya? Resmen bizi durduk yere içeride tuttu. Hiçbir hakkı yokken. Üstelik sen onun abisisin. Kaos bu muameleyi hak etmiyorsun. Ponza uzatıyorsun ama. Allah Allah. Terminator yakalamışsınız katili. Yakaladık abicim, yakaladık. Oni sonunda tuzağımıza düştü. Ya Ponza abartıyorsun tamam. Özür dilerim. Ben gidiyorum. Ponza özür diledim ama. <laughs> Ya. <laughs> Arkadaşlar ben bilerek yapıyormuşum gibi görünüyor biliyorum ama Kur'an çarpsın bilerek yapmıyorum. Ya abi ya ya koşup gidecek. Ne yapıyorsun Ponza? Hatalarını mı düşünüyorum ha? Allah yirmi yıl önce bu hataları yapmasaydım şu an zengin olmuştum. G T A beş, G T A beş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün manyak bir bölümle daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Pitbull ailesi sonunda tekrardan bir araya geldi. Ponza'yı saymazsak Ponza evden koşarak uzaklaştı. Ki birazcık daha haklı da, biliyorsunuz en son Terminator onları hapse atmıştı. Ne o bilmiyor musunuz? Arkadaşlar Pitbull'un hayatı YouTube'da izleyebileceğiniz en güzel seri ve üstelik ücretsiz. Ve siz bir önceki bölümü kaçırdıysanız resmen çok şey kaçırıyorsunuzdur. O yüzden hemen sağ üst köşeye gidin. Şayet ilk defa Pitbull'un hayatına denk geliyorsanız oradan izlemeye başlayın. Bir geri, bir geri, bir geri, bir geri seriyi tersten yakalarsınız. Star Wars gibi. <laughs> Arkadaşlar bugün manyak bir video daha var ve Sarı Ölüm'ün oğlu Sarı Hortlak'la birazcık muhabbet edeceğiz ve neler öğreneceğiz neler. Arkadaşlar arkanıza yaslanın çünkü manyak bir bölüm geliyor. Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Allah Allah, ne kadar da ayıp Ponza'nın yaptığı. Oysa sen bizi saldın Terminator.